Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah lena bil hayr ve ahtim lena bil hayr ve ceal akibete umurina bil hayr. İnneke ala kulli şeyin kadir. Verzukna ve ente hayrur razikin. Ey Allah'ım, bizi rızıkların sen rızıklandıran en hayırlısısın. Allahümme kfini bi halalike an haramike ve anini bi fadlike ammen sivak. Allah'ım, bana helal rızık sahibi ederek haramlardan koru. Lütfunla bizleri senden başkasına muhtaç etme. Allahümme barik fi mikyalihim ve barik lehum fi sa'ihim ve müddihim. Allah'ım, bu kardeşlerimizin ölçülerini, tartılarını, her türlü ticari iş ve işlemlerini mübarek ve bereketli eyle. Ey yeri ve gökleri yaratan Allah'ım, bize hayat, sağlık, afiyet verdin. Verdiğin sağlık ve afiyete ve sayısız nimetlere sonsuz şükürler olsun. Allah'ım, bizler sevgili peygamberinin doğru tacir, kıyamet gününde peygamberler, sıddıklar, şehitlerle beraberdir diye müjdelediği kimselerden olarak olmak istiyoruz. Bize yardım et ya Rabbi. Bu söze inanan ve yaşayanlardan olmamız için bizlere gayret ve kuvvet ihsan eyle. Allah'ım, yine sevgili peygamberin bizi aldatan bizden değildir buyuruyor. Kardeşlerimizi aldatmayı bize nasip etme Allah'ım. Biz helal ve güzel rızık peşindeyiz. Haram karıştırma rızkımıza ya Rabbi. Bize, nefsimize uyma fırsatı verme ya Rabbi. Ticaret hanemizde, pazarımızda dürüstlük hakim olsun ya Rabbi. Az kazanırsak sen onu bereketli eyle ya Rabbi. İsraftan, sefaletten, ahlaksızlıktan, acizlik ve tembellikten sana sığınıyoruz. İşlerimizi kolaylaştır, rızkımızı bollaştır ya Rabbi. Haramlardan uzaklaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cimrilikten, varlık içinde yokluktan, aldatmaktan ve aldanmaktan, başkasının hakkını yemekten sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri fakirliğin getirdiği şerlerden koruduğun gibi Zenginliğin getirdiği fitne ve fesatlardan da koru. Bizleri kanaat sahibi, gözü tok, gönlü zengin, daima hayırlı işlere koşan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kazancımıza bereket ihsan eyle. Helalinden en verimli ve üretken bir şekilde çalışıp çok kazanmayı nasip eyle. Ya Rabbi, elde edeceğimiz mal ve serveti israf etmeden senin rızan uğruna, senin razı olacağın yerlerde kendimiz, ailemiz ve insanlık için en hayırlı bir şekilde değerlendirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, menkul ve gayrimenkullerimizi, iş yerlerimizi, mallarımızı, canlarımızı her türlü afetten, yangından, soygundan ve benzeri tehlikelerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere kazançta helal bilinci ve kul hakkı duyarlılığı ihsan eyle. Özellikle malımızı, servetimizi, canımızı rızana uygun olarak değerlendirip bunlarla ebedi mutluluk olan ahiret mutluluğunu elde edebilmeyi hepimize, cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, memleketimizi ve bütün İslam memleketlerini her türlü afat ve felaketlerden koru. Ezan sesini eksik etme ülkemizden. Onun hasretiyle yaşayan kullarına da bu nimeti lütfeyle. Hastalarımıza şifa, borçlu olanlarımıza edalar ihsan eyle. Sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, seni zikreden dilleri geri çevirme ya Rabbi. Helal kazanç isteyen kullarının dualarını şu mübarek arefe sabahında kabul eyle ya Rabbi. Bizleri her iki cihanda aziz eyle. Gözümüzün nuru, çocuklarımızı haram lokma yemekten yemeyen hayırlı birer evlat eyle. Amin, amin. Taha ve Yasin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların halkı için, şerlerin defi için, kazancımızın bereketli olması için El Fatiha.
Kiraz mı vişne mi? Kiraz 5 lira efendim.